ShiftDelete.Net YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bir süredir yoktum arkadaşlar. Ufak bir askerlik maceram oldu. Daha sonrasında ofise giriş yaptığımda bir ürün dikkatimi çekmişti. O da Segway Ninebot Gokart Pro modeli. Bu bir gokart aracı ama elektrikli. Çok yüksek bir tork değerine sahip. doksan altı Newton metrelik bir torku var ve gaza bastığım anda yaklaşık bir nokta sıfır iki G'lik bir G kuvveti uygulanıyor arkadaşlar. Bu da benzinli arabalardan daha çok elektrikli otomobillerin verdiği G kuvvetine yakın bir değer. Maksimum hızı otuz yedi kilometre, farklı sürüş modları var. Az sonra derinlemesine inceleyeceğiz. Önce bir orman turu yapalım. Evet, incelememize yavaş yavaş geçiyoruz. Peki neden böyle bir ortam tercih ettim? Arkadaşlar, gokart aracını test etmek için aslında otoparkta çekme gibi de bir amacımız vardı. Ama dedik ki güzel bir asfaltta sürelim, virajlara yatalım, yan verelim ki burada zaten el freni de var. Zaten çok da hızlı gitmiyor ki kaskımız da var. Güvenlik önlemlerimizi de alıyoruz. Onda da bir sıkıntı yok. Yaklaşık otuz yedi kilometrelik bir maksimum hızı olduğunu söylemiştik. Dilerseniz ilk olarak tasarım ayrıntılarından başlamak istiyorum. Tasarımına baktığımız zaman burada zaten koltuğu var ama bu ön taraf ayarlanabilir. Yani bir otuz ve bir doksan boyları arasında olan herkes bu aracı kullanabiliyor. Sağ tarafında gaz pedalı, sol tarafında ise bir adet fren pedalı bulunuyor. Fakat bu fren pedalına iki kez bastığınız zaman bir geri vites olarak da kullanabilirsiniz. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Ön tarafında yine o gokart araçlarında gördüğümüz çıta var. Tasarım olarak baktığımız zaman zaten ön lastikler biraz daha geniş tutulduğu için sağa sola giderken virajları kolay almamızı sağlıyor. Ve Segway Ninebot Gokart Pro modelinde ayrıca ağırlık merkezi de düşünülmüş arkadaşlar. Yani kullanırken daha güzel bir şekilde viraj alabilmeniz için ağırlık merkezi yüzde altmış arkada olacak şekilde tasarlanmış. yüzde kırklık bir ağırlık da ön tarafta bulunuyor. Bu da virajlara girerken, hızlandığımız zaman, ani dönüşler yaparken veya frene bastığımız zaman olduğumuz yerde dönebilmemiz için uygun bir şekilde tasarlandığını da söyleyebiliriz. Görünüşüyle devam ediyorum. Arka tarafında biraz daha dar tutulduğunu söylemiştik arka lastiklerin. Burada yine arka tarafında güzel bir spoiler bulunuyor ve Gokart Pro yazısını görüyorsunuz. Aynı zamanda arka tarafında cihazı kapatıp açabilmemiz için de bir tuş bulunuyor arkadaşlar. Burada hem bağlantı ayarlarını görebiliyoruz hem de kapatıp açmayı da buradaki tuş üzerinden yapabiliyoruz. Aynı zamanda güncel pil durumumuzu da yine buradaki L E D aydınlatmalar üzerinden görebilmemiz mümkün. Altına güzel bir çıta yapmışlar. Zaten sağlam bir model olduğunda Yine taşırken ve kullanırken rahatlıkla gördük. Sizlere arka lastiğinden bahsetmek istiyorum. Videonun şu dakikasına kadar anlatımında hep gokart aracının kolay dönmesinden, kolay yanladığından bahsetmiştim ki arka lastik için de özel bir materyal kullanmışlar. T P E ismi verilen bir materyal kullanılmış ve bu da asfalta daha güzel bir yol tutuşu sağlamasına yarıyor. Bu T P E adı verilen malzeme termoplastik elastomer olarak geçiyor. Bu sayede hem arkadaki lastiklerinin yapısıyla hem de bu sağ tarafta bulunan el freniyle arka lastikleri de kilitleyerek güzel bir şekilde dönüş yapabiliyoruz. Evet, şimdi yavaş yavaş gokart aracımıza binelim. Segway Ninebot Gokart Pro'ya. Şöyle bir sağlı sollu oturduk. Bu arada ben yaklaşık bir yetmiş beş boyundayım ve şu anda oturduğum zaman ve tam en arkaya yaslanamıyorum. Hani ufak bir plastik tutuyor beni ama oturduğumda hani ben tam oturamadım gibi bir hissiyat yok. Hani ayağım da tam istediğim pozisyonda. Kemerimizi de takalım. Güvenlik önemli. Hatta ben kask da takacağım arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Biraz daha tasarımdan devam etmek istiyorum. Bu şekilde oturduğum zaman herhangi bir şekilde kullanış pozisyonumu engellemiyor. Ama buna benzer gokart araçlarında dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Eğer belirli bir hızın üstündeyseniz, yirmi beş kilometre, otuz kilometre gibi direksiyon hareketleriniz biraz daha hassas olmalı. Daha ufak çevirmeler yapmalısınız. Ninebot Gokart Pro modeline oturduğum zaman zaten direkt kullanılabilir hale geliyor. Yalnızca kendini bir dakika boş kaldıktan sonra bir kilitliyor. Bu da yokuşlarda kaymaması için. Yani ben bunu dik bir yokuşa koyup bıraktığım zaman şu anda da kilitlendi mesela, bir dakika bile değil, yaklaşık on saniyede kilitliyor. Şu an mesela ben elimle ittirdiğim zaman gitmiyor arkadaşlar. Hani şu an bayağı ittiriyorum, hiçbir şekilde gitmiyor. Şöyle gaza bastığımda da gitmiyor. Bu da güzel bir güvenlik önlemi. Peki bunu nasıl aşıyoruz? Bir kez frene bas çek yapıyoruz ve artık gitmeye hazır bir şekilde bizleri karşılıyor. Tasarımıyla devam edeceğim. Sağında ve solunda reflektörler bulunuyor. Bu da eğer karanlıkta sürüş yapıyorsanız diğer araçlara kolay bir şekilde gözükebilmeniz için. Diğer araçlara diyorum ama bu aslında bir ulaşım aracı değil. Yani siz bunu şehir içinde tabii ki kullanabilirsiniz ama bu tamamen zevkine, eğlencesine. Benim sürüş yapabileceğim güzel bir ortamım var, güzel bir düzlüğüm var ve orada sık sık gokart aracımı kullanmak istiyorum diyorsanız tercih edilecek bir model. İlla ki farklı ortamlarda da kullanmak isteyenler olacaktır ama bu aslında zevk için üretilmiş bir araç. Bu yüzden burada asıl merak etmeniz konu gokart aracının kullanımı, sürüş dinamikleri ve sürücüye zevk verip vermediği. Bu arada arkadaşlar çok yüksek bir tork ürettiğinden sizlere bahsetmiştim. Burada şöyle bir endişeniz de olabilir. Ben gaza bastığım anda bir anda uçuşa mı geçiyor? Hayır arkadaşlar, bunların farklı önlemleri var. Örneğin şu an mesela çok az pedala bastığım için çok yavaş ilerliyorum. Fakat yarış modundayken dip gaz yaptığınızda hani bir anda o arkaya itmesini yaşıyorsunuz. O çok güzel bir his ama bunun olmaması için de farklı sürüş modları var. Ninebot Gokart Pro'da dört farklı sürüş modu bulunuyor. İlki güvenli mod, yani sekiz kilometre maksimum hıza çıkabiliyor. Gaza bastığınızda sekizi geçmiyor. Normal moda geçtiğimizde ise on sekiz kilometrelik bir hız bulunuyor. Spor moda geçiş yaptığımızda maksimum yirmi sekiz kilometrelik hıza çıkabiliyor. Ve en güçlü mod olan yarış moduna geçtiğimizde ise otuz yedi kilometrelik maksimum hıza çıkabiliyor. Bu arada arkadaşlar torkunun çok yüksek olduğunu söylemiştik. Yani yirmi dört kilometrelik hıza yalnızca dört saniyede çıkabiliyor. Arkamda dümdüz boş bir yol var. Şimdi Hatta oraya da şöyle bir döneyim. O ani hızlanmayı size de göstermek istiyorum. Şöyle geri vitesi aldım. İki kez fren pedalına basarak geri vitesi alıyorum. Ve güvenlik için de böyle bir ses çıkıyor. Bence bu da güzel olmuş. Evet, şu an kalkış pozisyonumu aldım. Şöyle gaz fren yapabiliyor muyuz? Aa, onu da yapabiliyoruz. Evet, gazlıyorum. Hazır mısınız? Bir anda çıkış yapıyorum. Oo, bak en başta çok hızlı olmuyor. Sonra bir anda hızlanıyor. Şöyle bir yan verelim. Oo, yan da veriyor ha. Evet, düz yolda gittiğimde en başta torku biraz zayıf kalıyor ama yaklaşık bir saniye sonra bir anda arkaya itiyor. Yani yüksek bir torku var, gayet zevkli. Bu arada kasksız sürdüm arkadaşlar ama az sonra virajlarda güzel bir sürüş yapacağım. Yani performans sürüşü yapacağım. Gerekirse virajlara hızlı gireceğim. Bu yüzden az önce düz gittiğim için kask takmadım. Şimdi sürüşe başlarken kaskımızı takalım ve sürüş deneyimine başlayalım.
Ee, aa, keskin viraj. Çok zevkli. Aa, bu da yokuş. Of.
Evet arkadaşlar, incelememizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İlk olarak yorumlarımı paylaşmak istiyorum sizlerle. Kullandığım süre boyunca çok memnun kaldım ama bu bir ulaşım aracı değil. Tamamen zevkine, keyfine, al bunu Caddebostan'da piyasa yap yani o kadar güzel. Bunun dışında Gokart pistinde de bir video gelebilir. Bu yüzden sizin yorumlarınız da önemli. Ayrıca yine açıklamalar kısmında sizler için bir link bırakacağım. Ürünün fiyatına ve tüm özelliklerine oradan ulaşabilir. Güvenli bir şekilde de satın alabilirsiniz. Peki siz bu ürünü nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Ben de yavaş yavaş gidiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizleri de sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz.